Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ömer T T, bugün sizlerle beraber mükemmel bir oyuna tekrardan karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber İnternet Cafe Simulator iki oynuyoruz. Arkadaşlar bu tarz oyunların devamını gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Ve get oyunumuza geçmeden önce size bir şey söylemek isterim. Arkadaşlar ben önceki videolarımda yorum atan kişilerin yorumunu beğeniyorum dedim e, açıklamada. Ama arkadaşlar bazıları olumsuz yorum yaptığı için beğenmedim. Mesela güzel yorum yapanların yorumunu beğeniyorum. Bunu da altını çizerek söyleyeyim. Ve size bekletmeden yeni oyun deyip başlayalım. Ee, Ömer Kaf Kafe ee, Ent. Çok değişik bir isim oldu. Ama bir şey olmaz. Tamam. Oyunuzu biz oyunu oyunu konuşamadım. Oyunumuzu bize öğretiyor. Burada bu adamın karısı var. Burada buzdolabı var. Burada bir şeyler var. Her neyse. Kapımızı kapatalım. Oyun diyor, asansöre bin. Asa asansörü çağırmak için bas. Bastım. Asansör geliyor. Evimize de bir bakalım. Tek katlı bir bina herhalde. Çünkü aşağı katı en son aşağı katı ben bu oyunun videosunu izlediğimde aşağı katı internet kafeydi herhalde. Bir bakalım yine de. Bakalım. Aynen öyle. Burası internet kafe. Bu da millet oynuyor. Güzel. Bunu dövemiyor muyuz? Kapıyı kapatalım. Bu kapıyı da kapatalım. Ve bir aşağı kata inelim. Birinci kata. Tamam. Burada gördüğünüz gibi bir tane evsiz var. Burada spor yapan birisi var. Oy, yakışıklı abim nasılsın? Arkadaşlar bunları öldüreceğiz. Bunlar bomba. Dilenci. Arkadaşlar bunlar bize yardım edecekmiş herhalde öyle. Şimdi ev, ev geldik. Sigortayı aç diyor. Elektrik kesildi ya, sigortayı açmamız lazım ama şimdilik değil. Arkadaşlar ben bu çöpleri hızlıca bir temizleyeyim, geliyorum. Arkadaşlar ve temizledik. Paspasımızı bu köşeye bırakalım derken paspas uçtu lan. Ha. Şimdi bilgisayar masamızı alalım. Nereye koyalım? Oha.
Masamız Backrooms'a gitti. Oğlum ben bu masayı döndüremiyor muyum? Ha, tamam. Böyle döndürelim. Tamam. Bilgisayar masamızı da böyle koyalım. Düzgünce. Ve arkadaşlar sigortamızı açıp Amazon'dan bir şeyler al diyor. Ama ben almayacağım arkadaşlar. Ben oyuna gelmeden önce burada ikinci elci neredeydi? İkinci elciden Best P C var. Ben buradan bilgisayarımı daha ucuza getireceğim. Ve daha iyi bilgisayar. bir, iki, üç, dört. Tamam. Bunları aldık. Şimdi bize. Biz bunları götürelim. Bunları biz bir dükkana atalım arkadaşlar. Bunları ben hızlıca götüreyim. Böyle. Böyle döndürelim. İnsan gibi taktiğe koyduk. Güzel. Buradan dışarı çıkalım. Şu hırsızları öldürelim. Çünkü arkadaşlar oyunda mavi elbiseli olanlar, yani mavi elbiseli olanlar derken yani su, şu Squid Game'deki adamlar var ya arkadaşlar. Onlar gelip bizim şey, bizim ee, bilgisayarlarımızı patlatabiliyor. Hırsızlar da bilgisayarlarımızı çalabiliyor. O sıkıntı. O yüzden hızlı hızlı halletmeye çalışıyorum. Şu şerefsizler gelip de bilgisayarıma bir şey yapmasınlar diye. Daha doğrusu iş yerime. Şimdi güzel güzel. Lan. Lan ne oldu? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Beni kim dövüyor? Arkadaşlar birisi beni dövdü durduk yere. Ama görünmüyor. Oğlum beni kim dövdü az önce? Oğlum beni, ben kime ne yapmışım? Şu Elon Musk kesin ha. Oğlum Elon Musk. Ya. Şunları ne, şunlardan nefret ediyorum. Selamünaleyküm. Benim birkaç eşya kaldı burada. Bir de şu mouse kaldı değil mi? Götüremiyor muyuz? Neyse kolay gelsin. Şimdi bunu götürelim. Şu tipe bak Allah rızası için ya. Donald Trump'ı bir çık. Klavyemizi böyle düzgünce koyalım. Şimdi gidip de mouse'umuzu alalım. Hadi koşalım. Koşamıyor ama. Yoruldu arkadaşlar. Bizim karakter de yoruldu. Şimdi mouse'umuzu alalım buradan. Gidelim.
Geldik. Sonunda. Tamam. Birinci masamız açıldı arkadaşlar. Ve şimdi bilgisayardan da e, param, paramızı yeni şey yapalım. E, yeni bilgisayarlar falan alalım. Bu sefer ikinci elciye falan gerek yok. Ne kadar paramız varsa o kadar alacağız bütçeye göre. Bin liramız daha var. Mükemmel. Hatta ne mükemmeli. Aşırı iyi. Bize ne lazım size söyleyeyim mi arkadaşlar? Zamazor'a girip tıklayıp arkadaşlar ben buradan bir masa, bir masa ve bir ve bir masa masa ama bu değil. Bundan almak istiyorum. Bunu da çıkartayım. dört yüz. Çok iyi. Çıktım. Şimdi uygulamalar, burada hangi uygulamalar var? Bir bakalım. Çıkalım buradan. Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar bir şey oldu. Bilgisayar yanıyor. Oğlum bir sön. Sön artık. Arkadaşlar e tabi sıfır bilgisayar almasak böyle yanar da. Biz daha dükkanımızı geliştireceğiz. Onu aldık değil mi arkadaşlar? Ha. Onu aldığımıza göre. Deve mi geldi? Deve. Hoş geldin lan. Ya. Nasıl bağırdı köpek. Duydunuz mu arkadaşlar? Şimdi. Bunu buraya bırakalım. Dükkana mı girmeye çalışıyorsun sen? Bazen şu polisler, polisler beni durduruyor arkadaşlar. Çok kişiyi darp edince. Bizim altı yüz liramız var değil mi? Bize ne lazım? Ben bir düşüneyim. Ben bir gireyim buraya. Burada herhalde uygulama yükleme şeyi var. Bunları bir indirelim arkadaşlar. Güzelce ne? İndir. Bu ne? Bu ne? Kripto. Oyun var, Click var, Kawaii var, Web var, Ghost var, elbise alma yeri var. Elbise almaya şu anlık gerek yok. Mail var, bu var. Bu ne? Şeker oyunu herhalde. Bu, bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu ne? Şimdi bu, bu ne? Aa, bu para kazandırıyor herhalde. Çok iyi bir şeye benziyor. Tamam.
Arkadaşlar hiç gerek yok bence bunlara da. Gerek yok, boş ver. Böyle kalsın. Şimdi biz ilk önce gidelim dükkanımızı açalım. Dükkanımızı açtık. Bakalım kim gelecek bizim dükkana. Dilenci. Evsiz. Gelin dükkana. Selamünaleyküm Elon Musk abi. Arkadaşlar ya o, şimdi işim gücüm yok, ben şimdi bunu mu döveceğim ya. Sopama yazık. Oha! Elon Musk boksör çıktı. Allah. Hadi. Hadi oradan. Hadi oradan da gece oldu arkadaşlar da. Saat biri geçmiş mi? Saat biri geçmeye az kaldı ya. Dükkanı kapatsak mı acaba? Kim geliyor? Bu abi gelirse helal olsun. Oo, hoş geldin abi. Bilgisayarımızı açalım. otuz dakikalık. Abi otuz dakikalık ne ya? Oyna, oyna baya. Bakalım güzel para verecek herhalde. otuz dakikalık. Abi uzatayım mı? Yok. Paramı ver. Paramı vermedi. Müş- müşteri ücretini ödemedi. Kaçıyor. Alırım ki ben yine. Geleni geçeni böyle dövsek sopaya full böyle para veririz arkadaşlar da. Hoş geldin. Ne? Pis mi kokuyor? Çok sıcak. Yani üç saatlik aslan abi be. üç saatlik açtı. Bekliyoruz. Beklemeden önce bunu bir öldürelim. Tamam. Burada bekliyoruz. Ne yapıyorsun dayı? Selamünaleyküm. P U B G oynayacağım mı? Sana P U B G indireyim hemen. Arkadaşlar bazı oyuncular oyun oynamak istiyor. Steam'den oyun indirebiliriz. Mesela burada C S var. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Bu sanki G T A gibime geldi. Half-Life, Minecraft. Yani az bir şey tahmin edebiliyorsunuz. Ee, bunu bilmiyorum. Bunu da bilmiyorum. Red Dead Redemption, P U B G. Ha, böyle oyunlar var arkadaşlar. FIFA falan var. Ama gerek yok. Abi bilgisayarım ne zaman bitiyor ya? Gece oldu, artık eve gideceğim.
Ee, ben ne yapsam? Bu ne? yüz. bin olsa bu kadar. üç, üç yüz olsa yüz lira. Satın alalım. Sanki ne olacak? Paramı ver. Adamsan paramı verirsin. Helal. Ah, şaka yaptım. Orada kal. Ah, geliyor geliyor geliyor. Yol, yolda gelen geçen herkesi döveceğim. Aa, öldüm. Eve gitmeden zaten oyunumuz kaydedildi. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız beni çok ama çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın. Bay bay.